Ben <clears throat> sıkıldığım için camide hizmete geliyorum.
Evet.
Elimden geldiği kadar hizmet etmeye çalışıyorum. Ama bu yetersiz geliyor. Şimdi bakıyorum camide tek başıma alıyorum. Mesela ben her tarafa birden koşturamıyorum.
Hı hı.
Yani
Başka ihtiyaçlar da var, başka hizmetler de var.
başka ihtiyaçlar da var, başka hizmetler de var.
Tabii.
Bunu nasıl şey yapabiliriz yani bir çözüm bulabiliriz, hizmete teşvik et
Yani esasında sen bizim için örneksin Abdullah abi. Yani şimdi bizi seyreden, bizi dinleyen, bizden haberdar olan kimselerin ya ben de bir işin kenarından tutayım veya ben de orada bulunayım, benim de orada bir faydam olsun diye düşünmesi lazım. Şimdi zamanımızın hastalıklarından bir tanesi de eve tıkanmak, evde kapalı kalmak, bu da bir hastalık artık. Yani evde kapalı kalıyorsun, evin içerisindeki şeyler seni kuşatıyor bu sefer.
ve strese.
İşte televizyon, vesvese, internet, sosyal medya vesaire. Artık sen onun içerisine girmiş oluyorsun ve dışarıdan irtibatını ve bağını da kopartıyorsun. Şimdi gelseler, şöyle bir dışarıya çıksalar, otobüse binseler, tramvaya binseler ya da arabalarıyla gelseler ya da yürüyerek gelseler, spor yaparak ya ben burada ne yapabilirim, neye faydam olur gibi insanlarımız bu şekilde bir düşünceye kendilerini sevk ederlerse bunun da faydasını hem dünyada görürler hem de ahirette. Senin yaşadığın mutluluğu onlar da yaşarlar.
İnşallah.
Şimdi sen diyorsun ki ben burada bir hizmet ediyorum gönülden ve daha ne yapayım diye de düşünüyorum, neler yapabilirim diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi herkes bir şekilde el atmış olsa buraya, müthiş bir ne olur burada?
Evet.
Güzellik olur, huzur olur, kendimiz için de bir terapi olur aynı zamanda.
Evet.